Bu gece balkondan bir gözlem yapmak istiyorum. Onunla ilgili olarak da hazırlıklarıma başladım. İnternet üzerinde pek çok işte ay fotoğrafı nasıl çekilir videosu gördüm ama hiçbiri tam olarak hani teleskopla nasıl çekileceği üzerine odaklanmamıştı. O yüzden bu videoyu yapma ihtiyacı duydum. Önce ekipmanımı tanıtarak başlamak istiyorum. Kullanacağım teleskopun 3 ayağı, tripod ne kadar sağlam olursa o kadar iyi tabii ki. Bu akşamki çekimlerde özellikle kullanacağım benim Nikon'um. Nikon D5300'ı kullanacağım. Oldukça güzel bir fotoğraf makinesi astrofotoğraf için. Bunun tabii diğer objektifleri de var. Şu anda elimdeki en zoom objektif 200 mm ama bunları kullanmayacağım. Sadece body kısmını kullanacağım. Özellikle bunu Celestron'un elimde bir teleskobu var. Şöyle özelliklerine bakarsanız 1250 mm uzunluğunda bir aynalı teleskop bu. 90 milimetrelik bir aynası var. Ve bununla çekim yapmak mümkün. Tabii sadece kamera ve teleskopumuzu birbirine bağlamak için bir parçaya ihtiyacımız var. T-ring deniyor bu parçalara. Bu Nikon için olan özel bir T-ring. Bununla beraber bağlayarak objektif olarak kullanabilirim. Ve bunu direkt olarak tripoda bağlayarak da çekim yapabilirim ama özellikle ay çekimi yapmaya kalkanlar farkına varmışlardır. Bir teleskop olmadan tam olarak odaklamak oldukça zor. Diğer parçalarımızdan bunu da bu akşam kullanma ihtiyacı duymayacağım. Genelde teleskopun tam arkasından bakmaya kalktığınızda hani ay ya da gök cismi yukarı bir pozisyondaysa altına girmeniz gerekir. Bunu engellemek için 45 derecelik açıyla yandan bakmanızı sağlayan bir parça. Bunu da kullanmayacağım. Bunlar göz merceklerimiz. Farklı milimetrelerde. Direkt teleskoptan arkasına takılarak buradan görüntü almaya yarıyor ama bunlar da bu gece içerisinde tam olarak kullanılmayacak. Sadece ilk ayarlamalarda kullanacağız biz bunları.
Teleskopun bağlı olacağı asıl parça bu. Teleskopun mount dediğimiz kundağı ve bu kundak üzerinden görüntü alacağız. Bağladığım zaman daha net göreceksiniz. Bu iki eksende hareket eden bir kundak. Yukarı aşağı ve sağa sola dönebilir ve bunu da bu el kumandasıyla beraber yapıyoruz. İçerisinde pek çok gök cisminin konumu da var. O sayede de gök cisimlerini bulmak ve takip etmek oldukça kolay olacak. Şimdi ilk ayarlamalarda özellikle bir paralellik ayarı yapmamız gerekiyor. Bunun için de iki tane cihazım var. Birisi Red Dot olarak bilinen Finder'lardan birisi. Şu ortada bir kırmızı ışık beliriyor ve bununla cismi ortaya getiriyorsunuz. Oldukça pratiktir ama ben özellikle hani çevremde rahatsız edeceğim kimse olmadığı zaman gayet bir yeşil lazer kullanıyorum. Bu yeşil lazerle de gökyüzünde izi görmem mümkün oluyor aslına bakarsanız. Şöyle çalıştırırsam oldukça kuvvetli bir lazer ve bunun izini görerek de rahatlıkla gök cismini ortaya getirmem mümkün oluyor. Evet. Bu parçaların hepsini bir arada bağlayabilmek için böyle bir bağlantı aparatım var. Bu teleskopun üstüne takılıyor bu şekilde. Uzun çekimler sırasında maalesef pil yeterli gelmiyor. Pil yetmiyor. O yüzden coupler dediğimiz bir parça var. Bu parça da direkt olarak kameramızın batarya yerine bağlanıyor ve bu sayede USB üzerinden, ki biz USB'yi de elektriğe bağlayacağız ve buradan sürekli olarak elektrik almak mümkün olacak. Onun dışında kameramı da ben şeye bağlıyorum, bilgisayara bağlıyorum. Kendi özel USB kabloları var. Ona keza özellikle ay fotoğrafı çekerken sevdiğim şeylerden birisi ayın önünden bir şey geçtiği zaman fotoğraflamak. Genelde bu tabii ki uçak oluyor ya da uydular olabiliyor. İşte o zamanda da bunu kullanmayı tercih ediyorum. Bu bir hem zamanlayıcı hem de istediğim zaman deklanşöre basabildiğim bir parça. Bunu da elimde tutmayı tercih ediyorum. Bizim kundağımız da elektrikten besleniyor. Bütün gece pil yedirmek zorunda kalmayacağım. Bütün bu sistemi de bir laptopa bağlayacağım ve bu sayede de görüntülerimi direkt bilgisayara aktarmam mümkün olacak. Özellikle kış gözlemleri <laughs> yapıyorsanız kabloların bir parça daha uzun olması ve teleskobunuzun dışarıda kalıp sizin daha güvenli içeri bölgede olmanız daha mantıklı olacaktır. Ben dediğim gibi özellikle bazı işte uçakların teleskop önünden, ay önünden geçtiği <laughs> zamanları belirlemek istiyorum. Onun için de bir tane eski bir iPhone'um var. Bu da Flight Tracker, işte bu tür programlarla da uçakların rotalarını takip ediyorum. Bu da aslına bakarsanız teleskopun üzerinde takılı oluyor ve sürekli olarak baktığı lokasyonda da hangi uçakların geçeceğini bana gösteriyor. Sürekli buna da bu şekilde bakma fırsatı buluyorum. Bütün bu cihazları şimdi yükleneceğim ve aşağıda kurulumunu yapacağım. An itibariyle setup'ımı tamamladım. Şu anda teleskopumuz bağlı, operasyonel. Şu kumanda vasıtasıyla kontrol edebiliyorum teleskobu. Paralelliklerimi yaptım aynı şekilde. Şu lazerle paralel şekilde, aynı şekilde Red Dot'tan da paralel şekilde görebiliyorum. Bağlantımı da yaptım. Şu anda bir Türk bayrağı görüyorsunuz. Çünkü paralellik ayarı için bunu kullanmıştım özellikle. Şu anda video modunda kameramız bu Türk bayrağını çekiyor. Hani görebilmeniz açısından şöyle büyüteyim. Şu Türk bayrağına odaklamış durumdayız şu anda. Kameradan mesafemizde yaklaşık olarak bu. Buradan bunu şu anda görebiliyoruz. Yalnız özellikle gök cisimlerine baktığımız zaman tabii ki çok daha karanlık göreceğiz. O yüzden böyle video modunda ayı alabiliyoruz gerçi ama diğer gök cisimlerini böyle video modunda görmek mümkün değil. Ancak odakladıktan sonra o şekilde hareket edilebiliyor. Bu saatte çekim yapmamın nedeni normal çekime başlayacağımız zaman da bu mümkün olmayacak. Hava karanlık olacak tabii ki. Daha önce göstermiş olduğum tüm ekipmanlar şu anda takılı haldeler. Bir tek cep telefonunu takmadım. Zaten an itibariyle söylemiş olduğum gibi gökyüzünde tek bir uçak bile yok. Normalde cep telefonunda Artificial Reality modunda buraya takıyorum. O da karşıda ne uçaklar olduğunu gösteriyor. Optik tüpümüz T-Ring ile beraber makinemize bağlandı, Nikon'umuza. Kundak üzerinde de her türlü yönlendirmemizi yapmamız mümkün. Gök cisimleri çıkmaya başladıktan sonra da özellikle ben çok hassas bir takip ayarı yapmama gerek yok ama ay gökyüzünde sürekli olarak hareket edecek. O yüzden bir Celestial ay üzerinde bir ortaya alma işlemi gerçekleştireceğim ve ondan sonra onu takip edeceğiz. Bunu yaptıktan sonra da aslında bakarsanız sadece bütün operasyon buradan yürüyecek. Çünkü ayı ortaya alıp onu takip et emrini verdikten sonra şu görmüş olduğunuz kundak gördüğünüz gibi şu anda istediğim gibi hareket ediyor. Şöyle biraz da yana döndürelim. Motor sürekli olarak ayı gökyüzünde takip edecek. Ve bu işlem sırasında da biz makinemizin ayarlarını yapıp ondan sonra kontrolü komple buradan yapacağız. Sürekli olarak onun ayarlarını yaptıktan sonra buradan fotoğrafını istediğim zaman çekebileceğim. Genel olarak dediğim gibi önünden herhangi bir uçak geçtiği zaman çekmeyi tercih ediyorum. Çok daha güzel, temiz görüntü oluyor. Şu anda elektrik bağlantıları da bu şekilde. Şimdi bunu evde kullandığınız zaman bu şekilde kurmanız biraz daha pratik oluyor. Çünkü elektrikle çalışıyorsunuz ama bunları yüklenip tabii ki arabanızda bir dağ başına gittiğiniz zaman bunların beslemelerini de yanında götürmeniz lazım. Ya bir jeneratör olacak yanınızda ya da pil üzerinden beslemesini almanız lazım. O da oldukça işi zorlaştırıyor. O yüzden elektriğin olduğu bir yerde bu çalışmayı yaptığınız zaman kolay. Ben özellikle kış aylarında bunu kurduğum zaman da bu bilgisayar kablolarını biraz daha uzatıp içeriden kontrol etmeyi tercih ediyorum. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz kumanda da RS-232 USB kablolarıyla bilgisayara bağlanıp bilgisayardan kontrol de yapılabiliyor. Yani tabii ki uzun süreli kış gözlemlerinde çok daha pratik ama ben özellikle şu modu açıkçası tercih ediyorum. Kendi koltuğuma oturup başında zaman geçirmeyi tercih ediyorum. Gece olduğunda tekrar biraz çekim yapmaya çalışacağım ve bazı çektiğim görüntüleri de sizlerle paylaşacağım.
Şimdi görüntünün titremesini göstermek istiyorum özellikle. Karşıda Kocatepe Camii var. Şu gördüğünüz gibi hani iPhone'da bile büyütebiliyorum ama gren gren ve elimin titremesi çok ciddi olarak işin içine geliyor. Teleskopta bunu en aza indirmek için her şeyi sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda o noktaya doğru gittim. Şu optik zoom'u, netliği tam olarak yapıldı bunun. Tabi dijital olarak da zoom'u arttırmam mümkün. Çok daha içine girmem mümkün ama aynı şey bunda da oluyor. Yani bu zoom gren yapısını kendi içerisinde ortaya koymaya başlıyor. En güzeli optik olarak bize verilen imkanı tam olarak kullanmak ve orada çekimimizi yapmak. Şu anda görüyorsunuz ne teleskop <laughs> ne de cami oynamadığı için herhangi bir problem yok. Teleskopa sadece şöyle elimle dokunacağım. Hemen çok ciddi bir şekilde görüntü sallanıyor. Sadece bakın şöyle hafif bir dokunmayla. O yüzden sistemlerimizi kurduktan sonra mümkün olduğu kadar yanında ya adım bile atmamak gerekiyor ki sallantı olmasın uzun süreli pozlamalarda. Tabii ayda çok daha kısa süreli pozlama alacağımız için o kadar etkilemeyecek ama video çekerken bunu net bir şekilde görebileceksiniz.
Biliyorum videoda sürekli akşamı bu kısmını göstereceğim dedim ama inanın kaç gündür gözlemi tamamlamak için fırsat bulamadım. Öncelikle ayın açısı gözlem yaptığım balkondan elverişli değildi çünkü çevrede binalar da var. Akabinde kızım çok fazla izin vermedi gözlemi tamamlamam için akşam saatlerinde. Şu anda ise ay çok çok geç saatlerde, sabahın erken saatlerinde doğuyor. Benim tekrar ayın uygun konuma gelmesini beklemem birkaç hafta alacak. O yüzden bunu en azından bekletmeden birinci bölüm olarak yayınlamak istedim. Lütfen beni mazur görün. İkinci kısmını, gece çekimlerini yaptığım zaman da uygulamalarıyla beraber onu da ikinci bölüm olarak yayınlamak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar kusura bakmayın.